Ya ama şimdi açık bir kadıncağız gelmiş bir hacı amcanın yanına oturmak istemiş şeyde. Metroda mı nerede? Oturma yanıma demiş. Allah yasak etti demiş. Bu ne kıyafet demiş bilmem ne. Böyle emri bil maruf olur mu? Olmaz ya. Bu hacı amca çok terbiyesizlik etmiş. Çok ayıp. Kadına sen öyle niye diyorsun? Açık olduğunu niye gördün ya? Nereden gördün açık mı kapalı mı? Sana ne? Sana ne ya? Yanıma oturma demiş. Yanıma oturma denmez. E ben istemiyorum açık kadın yanında. Sen kalk. Sen kalk. Kadın otursun. Terbiyesiz. Niye kadına kalkıyorsun? Yetmemiş. Arka karşısı boşalmış. Geçmiş karşı koltuğa kadın. Demiş oradan da kalk demiş, gözüm sana kayıyor demiş. Ulan sana var ya. Kadına diyor ki gözüm sana. Bu ne terbiyesiz bir laf ya. Bu ne terbiyesiz müstehcen bir laf ya. Tövbe estağfurullah. Neler duyacağız ya. Kullil müminine yaguddu min absarihim. Allah'ın Kur'an'ı Nur suresinde diyor ki müminlere söyle ki gözlerini yumsunlar. Sana diyor gözünü yum demiyor kadını kaldır. Ayet demiyor kadını kaldır. Diyor gözünü yum. Madem etkileniyorsun, gözünde şehvet var, bakışın tehlikeli. Zaten avret yerleri açıksa şehvetsiz de bakılmaz. Avret yeri açıksa ben şehvetle bakmıyorum diye bakılmaz. Kadının cemi bedeni avrettir. Yüzü müstesna. E yüz de zaten e, namazda avret değil manasına geliyor. Namazda avret değil, yani kadın namazda yüzünü örtmek zorunda değil. Setre avrete girmiyor. O demektir. Yoksa kadının yüzüne de yani böyle dikine de böyle bakar, kasıtlı bakılmaz. Bakılmaz yani. E ben şehvetle bakmıyorum. Kardeşim şehvetle bakma şartı yok. Şehvetsiz de olsa kadın avretli, kadına bakılmaz. Gözlerini yumsunlar buyuruyor. Hele bir de gözüm kayıyor lafını da diyorsan demek kalbin de kayıyor. E bu sende sıkıntı var. E, sıkıntı varsa e kardeşim Allah Teala diyor ve yahfazu furucahum, namuslarını korumak için gözünü yumması lazım. Sen kendi gözünü yumarsın, haddini bilirsin, terbiyeli oturursun, önüne bakarsın. Öyle insanlar var ki metroya biniyor, iniyor. Hiç kadın mı var, erkek mi var kimseye bakmıyor, görmüyor adam ya. Böyle insanlar yok mu? E ben takva sahibi Müslüman ona derim. Bak öbür genç ne yaptı? Oradan onuncu yıl marşı mı bilmem ne çaldılar, söylediler. O da böyle huzur üzere durdu. O da öyle zikretmiştir inşallah. İnsanlar gaflet yaparsa sen de ne yapacaksın? La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mülkü ve lehul hamd, yuhyi ve yumit ve hayyü la yemut, biyedil hayr ve alâ kulli şeyin kadir. kırk milyon sevap alır diyor. İnsanlar gafletteyken zikreden kırk milyon sevap alır. Sen onu ganimet bilsene. Madem bunlar çalıyor söylüyor, ben de la ilahe illallah diyeyim yani. Hiç baktım onların tarafına? Bakmadım. Senin dediğin hangisi?
Ankara metrosunda diyor, bir e, bakmıyorlar diyor. Gözünü kapatıyor. E şimdi Allah Teala sana bunları niye vermiş? Göz kapaklarını. Kapatmak için. Onun için böyle şey olmaz. Böyle İslamiyet'in aleyhine konuşturmak için. Yani Müslümanlara laf söyletmek için ama biz bunu asla tasvip etmiyoruz. Efendim Allah Teala cümlemize İslam ahlakı nasip eylesin. Amin. İslam'a laf getirmekten cümlemizi muhafaza eylesin. Amin, amin, amin.